Elbise için alt kumaşımla tülümü birleştirdim. Şimdi de beline lastik takacağım. Lastiğimi işaretledim ve üstteki penye olduğu için ona sabitledim. Beline de güzel bir kemer yapmak istedim. Gizli dikişle kemerini kurdale şeklinde bağladım. Ve bu şekilde elbisem hazır olmuş oldu. Üstü penye, ince süprem penye. Altı da kumaş. Üstüne de tül yaptık. Ve elbisemizi bitirdik. İçindeki sarılara uysun diye de üstünü sarı yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beroş çok beğendi bunu. Diğer elbisesini çok beğenmişti. Artan kumaşlardan da hemen yanına iki tane toka yaptım. Ve biz bayramın ikinci günü bu kıyafetimizi giydik. Saçlarımızı da Halit ablası yaptı. Çok güzel oldu.